Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve fırın yapıyoruz. Evet, fırın yapıyoruz. Sonra hepsi, bütün her şeyi bitirdikten sonra, bu şehrimizi bitirdikten hemen hemen sonra arkadaşlarımı, artık tanıdığım herkesi çağıracağım buraya. Artık C D'min başka kişilere yayabilir miyim bilmiyorum. Bir like atmayı, abone olmayı, bir de bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Şöyle yapalım. Tamam. Nereden gelmiş ses? Arkadaşlar galiba ses duymadım ama böyle diye bir ses geliyor. Az önce. Neyse. Nerede bu? Cilalı taş. Şuraya yazayım.
Ha bu. Arkadaşlar şimdi neredeydi? Ha burada. yetmiş şarjım kaldı. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi neydi? Ee, şimdi arkadaşlar böyle yaptığıma bakmayın. Bitince görürsünüz. Mükemmel bir build yapacağım. Ha benimle video çekmek isteyenler veya benimle iletişime geçmek isteyenler varsa Discord sunucuma gelebilirler. Discord sunucumun adı Sonic ama Sonic kelimesinin C harfi değil, onun yerine K harfi var. Evet, kurarken yanlış yazmışım. <clears throat> Discord falan kullanıyorsanız bakabilirsiniz ve ben de iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Ha.